Belirli bir alana gelince goalkeeper alıyorsun. Ondan sonra eldivenleri çıkar diyor. Oho! Ben bunu vuracağımı tahmin etmedim. Bunu ne sporu çıkar abi. Şimdiden ısının. Bugün Haziran ayında çıkması beklenen Rematch oyununa göz atıyoruz. Şu anda oyunun ana menüsündeyiz. Fakat şöyle bir durum var. Bu oyun şu anda ön siparişte. Hatta daha doğrusu şu an oynayacağımız oyun sağ alttan da gördüğünüz üzere oyunun beta sürümündeyiz. Peki ben normalde Steam kullanıcısıyım. Peki ben bu oyuna nasıl girebilirim diyorsanız hemen ben Windows tuşuna basıp Steam'imi açtım. Geldim arama kısmına Rematch yazdım. Evet, şu anda istek listemde ve 15 dolar fiyat etiketiyle çıkışı sağlanacak. Şöyle ki burada hemen Rematch Playtest oynayın diyor fakat olmayanlar için erken erişim talebini gönderiyorsunuz. Eğer onaylanırsa Steam hesabınızın bağlı olduğu mail adresine bir bildiri geliyor. Sonrasında bunu zaten mağazadan da buradan da kontrol edebilirsiniz. Burası oynayın dediği anda yükleyip oyuna girebilirsiniz. Hemen oyuna bir giriş yapıyorum. Ben daha henüz yeni açtım. Yani geldim buradan ses ayarlarını yaptım ve ben şu anda bir pratik yaptan, eğitimden bir bakacağım bakalım oyun nasıl olmuş. Şu anda Rematch'in bildiğimiz tutorial'ındayız. Temel hareketler. WASD derse başlamak için V öğesine bas dedi, bastım. WASD ile hareket ediyoruz. Şu an Sifu zaten devam eden bir serim. O yüzden yabancı değilim kontrollere ki oyunun geliştiricisi zaten Sifu'nun yapımcıları. Hemen daireye geldim. Sol shift'te depar. Aldım. Şöyle yazıldım. Mekanikler güzel abi. Fena değil. Q ile pas falan isteyebiliyoruz sanırım. Vur diyor. Ha, kaleye gol atacağız. Yorulma falan filan. Nefes, hani şu alttaki barın bitmesi güzel. Evet, Q ile pas iste. Gelişine vurdum boş kaleye. Great. To the next station. Gönder. Allah, top bayağı gitti. Dur. Hedefe odaklan ve nişan al. Bir dakika. Neyle nişan alıyoruz? Pas. Böyle vursam. O güzel, kabul etti. Sol shift, sol shift. Ekstra deforla koşuyorum. Gene yetişemedim ki.
Bu sefer yetiş... Son anda kesti ama ya. Vuruşları biraz mouse'la ayarlamak lazım ya. Yani tam kaleye tutturmak lazım. Ne yapıyoruz? Sol shift'te topu it. A, D, V, S, V. Hop, oradan geçmem lazım. Çok seri bir şekilde yapmam gerekiyor. Geçtim. Geçtim gerçekten. Şöyle de topuma vurdum. Güzel, arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz bir şey. Yerden pas geldi. Hop, aldım topu. Ronaldo. Ronaldo gördü, kaleyi vurdu. Abi çok kişi bayağı güzel sarar bu. At topu. Hop, çektim önüme. Dur, alamadım. Tam kale isabet. Güzel. Ben çözdüm ya. Oo bak. Hoppa, yatırdı. Ben oynarım ya. Hoppa, Rainbow Flick. Sol ve gol. Bir hızlı maçta tabii ki de bunu deneyebiliriz. Sol CTRL ile. Top sürme duruşundayken okey. Hoppa. Ah be, gol olsaydı güzel olurdu. Neyse, takip ediyorlar. Hoppa. Yok, takip etmiyorlarmış. Atölyeyi dene. Deneyelim. Madem oraya yönlendirdim, bir bakalım. Ben de merak ettim. Oo, maç yapacağız. Süper. Bir dakika ama ben topla... Ya. Hemen vurdum ama. Dur şimdi bir dakika, şuradan başlayacağız. Ama bir dakika, yeniden başla yok mu ya? O olmalıymış. Kamera açısı niye böyle oldu? Ha, bir dakika. V yapıp topu önümüze çekmemiz lazım. Şöyle. Hı. Kamerada bir sıkıntı var yalnız, hala dönmüyor. Heh, tamam tamam, şimdi güzel oldu. Normal futboldaki gibi sol, sağ, sol, sağ. Hoppa, bunu nasıl yapıyoruz? Bir dakika, sol CTRL ile mi? Bir saniye.
Evet. Sonra gidip o hiç uğraşamam. Gerçekten. Direkt ana menüye diyeceğim. Hızlı maçtan kimler varsa 4'e 4, 5'e 5. Bir 4'e 4'le başlayalım ya, eşleştirsin. Bir 4'le 4'le başlayalım. Gerçekten çok kişi olunca şey yapıyor. Ama buradan da özelleştirme var. Bir dakika, başlatma o zaman. Dur. Dur dur dur. Cancel de. Özelleştirme. Bu muymuş bizim karakterimiz? Vücut tipi.
Good game. Thank you. Good job.
Güzel. Cilt. Ayda. Tam özelleştirme yapıyorduk. Neyse, maçımızı yapalım. Galadian nacyazu 312 km peak mi? Yabancılarla geçiyoruz abi. Bunlar bizim formalar mı? Güzel. Deplasman takımı. Ha, kırmızı iyi, kırmızı iyi. Adamın mikrofon sesi geliyor, inanılmaz ya. Kanka ya. Neyse, maç başladı. Biraz roketlik gibi lan. Gel buraya. Kes. Kapat adamı. Kaleci. Kaleci ne yapıyorsun?
Mine.
Pas geçer misin? Güzel kardeşim. Kanka pas ver. Pas ver. İleride solda. İleride solda. Kaleci yetişir ki ona. Yorulma barı da var. Aynı roketlik. Aynı. Aynı. Hiçbir fark göremedim ben. Onda da böyle boost bitiyordu ya. <laughs>
I'm on it. Pass.
Pas ver. Pas. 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 Kanka o nasıl bir pas? Bir şey söyleyeyim mi? Bunun e-sporu çıkar. Bunun e-sporu çıkar abi. Şimdiden ısının. Ha, odak modu var F ile. Çok güzel. Direkt topa odaklanabiliyoruz. Helal lan kale.
I'm on it. I've got it. To me.
Yedik. Güzel yedik.
Meow. Meow.
Oha! Abi şu mikrofonun seslerini nasıl kapatabiliyoruz? Aynen. Tamam. Beyler hadi. Oo, 2'yi yedik.
Sorry, sorry, my, блядь, камера, my cam.
Allah aşkına shut up ya.
So kid, бля, fuck.
Ben senin sesini nasıl kapatacağım?
Oh.
Kapat ya. Aa. Skor 2-0 ve bana pas. Çok güzel. O faul hocam. Abo, biz de kaleci olabiliyoruz. Ben bunu bilmiyordum. Biz de kaleci olabiliyoruz. Ana biz başlıyoruz. Oyunda siz de kaleci olabiliyorsunuz, evet. Ne yapıyorsun? Kanka. Hemen barımızı bitirelim şöyle. Aa, alamadım. 4-0. Haşat olduk yalnız. Yok, Rocket League gibi sarar. Yenilgi. İlk maçımızda evet. Adamlara verdik. Biraz kontrollere alışmak gerek sadece. Özelleştirmeden biz hemen karakterimizi yapalım. Vücut tipini ince yaptık. Şuradan biraz gerçekçi bir ten rengi yapalım. Kol protezi. O kol protezi ekleyebiliyoruz. Hayır hayır hayır. Orijinal kolu iyidir. Bacak protezi, ses.
Switch! Get back on the left. Good ball.
Good save. Watch out left.
Switch!
Nice save.
Bu güzel. Güzel. Cilt ses tamam. Kafa dedik. Saç. Ne saç stilleri var bakalım. Çıt çıt. Şu iyiymiş. Bir dursun. Bu da olabilir aslında ilk başlattığı kare. Oo, bu iyi. Hatta biraz nostalji uzun saçlı da yapabiliriz. Sifu karakterlerine benziyor yemin ederim tipler. Şu güzel. Alnı biraz açık ama şu iyi. Kaşlar. Biraz şöyle agresif bir futbolcu olsun. Hani dosta güven, düşmana korku verebilir olur. Sakal. Yok böyle çok sakal olmasın. Kimse hani böyle şey bir haftalık falan gibi.
Bu olur. Gözler. Yeşil iyidir. Kendi göz rengimi yapacağım. Yeşil iyidir aynen. Sakal tamam. Kozmetikler, ruj hiç gerek yok. Sağ kol. O dövme yapabiliyoruz. Çok da gözükmüyor. Aa, bu güzelmiş. Tamam. Sol kol. İki kola güzel. Sağ bacak. Hiç gözükmüyor kanka, gerek yok. Tamam. Ekipmanlar. Ev sahibi. Ha, benim formalar. Garip bir forma renkleri var. Biz yapabiliyor muyuz formaları? My Palette. Evet. Orta renkler. Siyah olabilir. İkincilden de düz siyah olsun. Detayları sadece aynen. Kızıl yapalım. Güzel. Aynen. Sade olsun. Deplasmanla bir dakika. My Palette. Kanka yok, bunlar olmasın. Bunları silebiliyor muyuz? Ha, forma da değiştirebiliyoruz. Bir dakika. O zaman bir dakika. Dur. Neye basmıştım ben? E'ye. Hu hu hu. Güzel. O zaman şöyle bir uzun kol yapalım. Hoodie'ler falan. Atlet değil. Şöyle uzun kol güzel. Üst iç çarşafı. Boğazlılar falan. Tamam, böyle kalsın. Pantolon. Şort iyidir. İç tight. Aynen şu iyi. Tam futbolcu hesabı. Forma numarası. Forma numarası kaç var? 26. İlhan Mansız hesabı. Tamam. Deplasman takım. Ben bunlar olsun istemiyorum. Böyle beyaz ayarlamış olalım. Kutlamalar. Gol sevinci. Sü. Aa, suyu gelmiş. <laughs> Başka ne var? Knee slide zaten. Suyu iyidir. Suyu kalsın. Home away. Bu bizim ev sahibi stadyum. Deplasman takımı. Diamond. Jungle Day. Arrow olsun bu da güzel. Tamam. Bu şekilde ayarladıysak bir maç daha yapalım. Hatta bu sefer tam takım olsun. 5'e 5 maç aransın. Tamam. Böyle iyidir. Bir zaman sonra 10 level olduktan sonra dereceli falan girebiliyoruz sanırım. Pre sezon var. Biz niye bir dakika. İptal et bakayım aramayı.
Captain Pass almamız lazım bunun için. Tamam. Başlıyor maçımız. 5 kişilikten. Harika. Bizim uzun kol güzel. Şimdi havalar soğuk falan olursa deplasman takım beyaz mı? Siyah iyidir ya. Ben müzikleri kıstım ama oyununda sanırım bir müzik yok. Evet, geri pasla başladı. Lorenzo Sentepente. Sempente mi? Lorenzo. Lorenzo sağ açığı görürse tehlike olur. Lorenzo tek başına gidiyor. Lorenzo çok şahsi oynadı. Lorenzo bakalım. Karşı takımdan beyaz oyuncu pas çıkardı. Hemen geriye dönüyor. Appi, kaleci Appi. Appi dikti topu sol tarafa gönderdi. Evet, görebiliyorum şu anda. Ben de gönderdim pasımı. Lorenzo, Lorenzo'yu düşürdüler. Lorenzo. Lorenzo ne yapıyorsun Lorenzo? Kaleci ters tarafa atladı ve gol geldi. İlk golümüzü yedik. Sorry Nacyazu'dan bir üzüntü ifadesi geldi. Ve kaleciyiz. Belting. Belting oyuna başladı. Evet, çok güzel çalımlı. Harika. Paslı başladı. Yalnız ben size bir şey diyeyim mi? Bu oyun PlayStation'da çok sarar ya. Açıldı kalesinden nacyazu yerden gönderdi Lorenzo Sentepente'ye. Bu bize 250 puan kazandırdı. Kanka çekil, ben kaledeyim. Eldivenlerim var. Kaleci atlayışları. Bu arada onları gösteriyoruz. Evet. Top geliş hatta Appi. Appi. Ben yine atlayışımı yaptım ama görmediğim bir açıdan gol yedik. Sorry bir ifadesi daha geldi benden. Abi ben beğendim ama ya. Evet, şu an defanstayım. Geri pas geldi. İleri gönderdim. Bir füze geldi. Kaleci Appi. Kaleci Appi topu uzattı. Whip of God. Whip of God. Yanlış yere kaydım. Abi bu oyunda en dikkat edilmesi gereken enerji barı ya.
Kaydım ama boşa gitti. Çok sistematik geldiler. Yalnız kaleyi göremediler. İkinci de Appi çok iyisin. Top nerede? Bir dakika. F'ye basarak oynayacağım. Topu görebileyim. Appi. Kalede Appi, helal olsun sana Appi. Appi dikti topu. Wife gole çok yakın ve gol. İlk golünü atıyor siyah takım. Bir kutlama ifadesi gönderelim. Şöyle ikiye basalım. Harika harika. Golün özetini izliyoruz. İşte böyle kaleyi gördü. Çerçeveyi harika bir şekilde gördü ve maç 2-1 şu anda siyahların yenilgisi var. Dikkatli bir şekilde oynamaları gerek. İlk maçı mağlubiyetle yenilmişlerdi. Mağlubiyet görmüştük ya ilkten. Şimdi bastı topa ama kaleci görmesi lazım. Kaleci yardım et. Evet çok iyisin kale. Kale çok iyi. Kale yerinde bir müdahale. Topu gördüm, kaydım, biraz uzattım. Çerçeveyi göremiyorlar. Bir kamillik var karşı takımda. Helal olsun kaleye. Appi 40 dikti topu. Wife good. Wife good gördü. Lorenzo Zentepente'yi gördü. Lorenzo orta kesebilecek mi? Lorenzo kesti vuruşu. Aman tanrım dedim, neler oluyor. Muhteşem bir gol. 2-2 beraberliği getiren bir gol. Bir we got this diye bir ifade verdik. Helal olsun. Lorenzo Zentepente aldı topu, gördüğünüz gibi boşta kaldı ve golünü yerleştirdi. Helal olsun takım. Oyunun bitmesine 3 dakika kaldı ve 3 dakikada durum 2-2'ye. Durum 2-2'ye. Çok güzel çalımdı o. Çalım çok güzel çalımdı. Korkuttu. Belting. Belting. Acil pas çıkar. Kanka pas çıkar artık. Geri zeka. Çok iyisin be. Lorenzo Zentepente kaleyi görmek istedi tek başına. Tek yiyen tek ölür. Evet. Şu anda Allah'ını seven defansa gelsin durumları ama 3. golü yedik. Fabio Alfa tarafından gol yenilmiş bulunuyor. İşte gördünüz 10 numara 4 level oyuncu. Evet. Nacyazu pas çıkardı. Şu an bakıyoruz. Lorenzo Zentepente tek başına geçiyor. Lorenzo gönder artık. Lorenzo niye şahsi oynuyorsun? Lorenzo.
Basit. Pas çıkar diyoruz. Basit diyoruz aslında ama. Gelişine dikiyorlar. Aman yarabbim, görmüyorlar. Görmüyorlar, biz ne acılar çekiyoruz. Nereye kanka? Takım şu anda kendiyle hiçbir şekilde anlaşmıyor. Oğlu verip çıkarsa pasını. Ah be çocuğum. Belting. Harika takım isimleri değil mi yalnız ya? Kanki helal olsun Abbi. Abbi kalecilik için doğmuş bir karakter. Oyuncu koşusu biraz slow motion. Uzaktan kaleyi denemek istedi. Başarısız bir atış. Abbi, Abbi. Abbi harika. White good. White good. 3 kişi ver. Ne yapıyorsun? Niye orta açmıyorsun? Allah sen pas gelsin ya. Çok saçmasınız. Kaleci aldı elinde kale topu. Evet, bu arada benim bar düştü ama şu anda bir hızlanma gerçekleşti bende. Bak nasıl pasla oynuyorlar. Pasla oynayan kazanır baba, bu kadar basit yani. Lorenzo Santepente. Maçın yıldızlarından bir tanesi, ismiyle dikkat çekiyor. Ne güzel isim lan, Lorenzo Santepente. Beyler pas atın pas. Ne yapıyorsun güzel kardeşim, ne yapıyorsun? İki kişiyi yatırdı adam. White God. Ve dördüncü golü. Evet, 32 saniye kala dördüncü golü yedik. Takım passız. Takım passız. Aferin takım. Aferin. Enter'la falan ara sahneyi geçiyorsun şeyi. Bayağı iyi ya. Ve kaleciyiz. Evet. Kaleci olarak oynuyoruz. Şimdi Lorenzo Santepente oyunu açmaya çalışıyor. Paslı oynayısı geldi lavuğun. Uzaktan bir şut gelirse zıplamak zorundayım. Kale. Harika bir kurtarış. Şöyle de uzaklaştıralım. Boşa atladık ama top güvende. Allah'ım saçma sapan atlıyorum. Yok bir şey, yok bir şey. Abi çok kötü atladım ama ya. Bakar mısın? Çok mağdurum.
İkinci maçımda yenilgi. Abi henüz daha yeni oyun yani. Ne bekleyebiliriz ki? Level 5 oldum. Çok rahat yani 10 level olunabiliyor sanırım. 2-3 maç yapınca. Tek başıma yapabiliyor muyum? ESC ile de serbest oyuna girebiliyorsunuz. Bu şekilde 26 numara tek başınıza da oynayabiliyorsunuz harika bir şekilde. Aa süper. Belirli bir alana gelince goalkeeper alıyorsun. Ondan sonra eldivenleri çıkartıyor. Oho! Ben bunu vuracağımı tahmin etmedim. Of çok iyi be. Harika ya. Bir Q'la geri çekip şöyle. Q'la geri çekti. Vurdu. Hop gelen topa. Çok iyi ya. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Ben bu oyuna kitlenir kalırım yani. Hani bundan sonra Rocket League değil yani. Yayınlarda falan full artık biz böyle vurur yapıştırırız yani. Hoppa. Evet bu şekilde bitirelim. Evet izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki video demeden önce şunu belirtmek istiyorum ki bu oyuna e-spor takımı çıkartılabilir. Yani Rocket League'e nasıl? Yani bir nevi Rocket League benzeri zaten. Pek fazla farkı yok. Sifu yapımcılarından dolayı karakterler biraz kontrolleri Sifu'ya çok benziyor. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Bu oyun tutar mı? Tutar abi. Gerçekten. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.
Game over, man. It's game over.